Tekrar merhaba arkadaşlar. Dördüncü videoyla kampımıza devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda temel taneciklerde hesaplamalar yapıyorduk. Elektron sayısı bulma, proton sayısı bulma gibi. Şimdi elektron alışverişinde değişen ve değişmeyen özellikleri konuşacağız arkadaşlar. Nötr bir atom iyon haline geçtiğinde, yani elektron alıp verdiğinde proton sayısı, nötron sayısı değişmez arkadaşlar. Neler değişebilir? Elektron sayısı değişir, alınıp verilen şey. Kimyasal özellik değişir arkadaşlar. Bir tanecik eğer elektron alıp veriyorsa kimyasal özelliği değişir. Kimyasal özellik değişiyorsa fiziksel özelliği zaten değişir. Atom hacmi değişir. Atom hacmi artabilir, azalabilir. Elektron başına düşen çekim kuvveti değişir arkadaşlar. Çekirdeğin çekim gücü değişmez. Yani toplam çekim gücümüz protonlardan kaynaklandığı için değişmez arkadaşlar. İki atomun kimyasal özellikleri aynı olabilmesi için proton ve elektron sayıları aynı olmalı. Birisi aynıysa olmaz arkadaşlar. İkisi beraber aynı olmalıdır. Bu da önemli bir bilgi. İki atomun fiziksel özelliklerinin aynı olabilmesi için hem proton hem nötron hem de elektron aynı olmalıdır denmiş. Ama sorularda arkadaşlar kimyasal özellik çoğunlukla karşımıza çıkabilir. Elektron alışverişi yapıldığında çekirdekteki tanecik sayısı değişmez. Yani proton ve nötron sayısı değişmez. Bu sebepten dolayı da nükleon sayısı değişmez arkadaşlar. Nükleon sayısı neydi? Kütle numarası demekti. Nötr bir atom elektron alırsa hacmi artar. Elektron alıyor, hacmi artıyor, şişmanlıyor demiştik bir önceki videoda. Elektron verirse de zayıflıyor, hacmi küçülüyor arkadaşlar. Çekirdeğin çekim gücü protonların elektronlara uyguladığı çekim kuvvetidir. Elektron alışverişlerinde bu değişmiyor. Çünkü proton veya nötron sayısı değişmediği için çekirdeğin çekim gücü de ne olmayacak? Değişmeyecektir arkadaşlar. Elektron başına düşen çekim kuvveti elektron sayısıyla ters orantılı. Ne demek hocam bu? Elektron alıyorsa, elektron sayısı artıyorsa arkadaşlar, elektron sayısı artarsa elektron başına düşen çekim kuvvetimiz ne olacak? Azalacaktır. Ters orantı bunu söyler bize. Elektron verirse de elektron başına düşen çekim kuvveti artar. Bu ifade aynı zamanda arkadaşlar çapla ters orantılı. Eğer çap veya hacim dediğimiz şey artıyorsa, şuraya not olarak yazalım. Çap artarsa elektron başına düşen çekim kuvveti, elektron başına düşen çekim kuvveti azalır. Düşen çekim kuvveti azalır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi taneciklerimize bakalım. Bakır yirmi dokuz, bakır yirmi dokuz neleri aynı? Proton sayıları aynı. Elektron sayıları da aynı. Proton ve elektron sayısı aynıysa arkadaşlar nedir? Kimyasal özelliği aynıdır. Ama kütle numaraları farklı olduğu için arkadaşlar fiziksel özellikleri farklı. Sebebine bakalım. Nötron sayılarını kontrol edelim. altmış beş yirmi dokuz aradaki fark arkadaşlar otuz altı bu taneciğimiz için. Diğer taneciğimizde bu sayı otuz dört. Nötron sayıları farklı olduğu için fiziksel özellikler ne yapıyor? Değişiyor. Bunu yine izotop atomlar konusunda arkadaşlar değineceğiz.
Burada taneciklerimizi inceliyoruz. Proton sayıları aynı yirmi dokuz yirmi dokuz. Nötron sayısını şöyle yazalım şuraya otuz altıya otuz dört demiştik, yine yazalım. Elektron sayısı arkadaşlar bakın nötr tanecik olduğu için ne yapıyoruz? Aynısını yazıyoruz. yirmi dokuz, sıfır ile yirmi dokuzu topladım. Elektron sayımız yirmi dokuzmuş. Burada ise yükümüz artı, artı bir demek arkadaşlar. Herhangi bir sayı yoksa artı bir veya sadece eksi yazıyorsa eksi bir gibi düşünebilirsiniz. Artı bir hangi sayıyla artı biri toplarsam yirmi dokuz yapar? yirmi sekiz ile biri toplarsak yirmi dokuz yapacak. Bunların elektron sayıları farklı olduğu için e, kimyasal özelliği farklı. E, kimyasal özelliği farklıysa fizikseli zaten farklıdır arkadaşlar. Evet, yirmi beşinci soruda nötr X atomu X eksi iyonuna dönüşürken, yani iki tane elektron almış, elektron sayısı değişmiş. Bu özelliklerden kaç tanesinde değişme olmuştur? Kimyasal özelliği ne yapar? Elektron aldığı için değişir arkadaşlar. Atom numarası değişmez. Diğer adıyla proton sayısıydı. Nükleon sayısı değişmez. O da proton artı nötrondu arkadaşlar. Atom hacmi değişebilir. Artmıştır bu arkadaşlar bu örnekte. Elektron başına düşen çekim kuvveti, elektron aldığı için elektron başına düşen çekim kuvveti azalmıştır arkadaşlar. Çekirdeğin çekim gücü de ne yapmayacak? Değişmeyecek. Bizden değişme olanları sormuş. Bakıyorum bir, iki, üç tane dedik arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. yirmi altıncı örnekte hangilerinin kimyasal özelliği aynıdır denmiş. Kimyasal özellikle neye bakacağım arkadaşlar? Proton ve elektrona bakacağım. Protonlara bakıyorum arkadaşlar. Farklı. Protonları farklı olduğu için elektrona bakmaya gerek yok. Bunların kimyasal özelliği farklı. Protonlar aynı. Elektronlar yüksüz tanecikler olduğu için arkadaşlar, nötr tanecikler olduğu için elektron sayıları da on iki. Bu sebepten dolayı aynı. Bakıyorum proton sayıları dokuz ama elektron sayıları farklı. Biri eksi yüklü tanecik arkadaşlar. Bunun da özelliği farklı. Hemen yazalım şuraya. Bu nötrse yükü sıfır. sıfır ise buraya da dokuz yazabilirim. Hangi sayıyla eksi biri toplarsam dokuz yapar. on ile eksi biri toplarsak arkadaşlar dokuz yapar. Bu yüzden elektron sayıları farklı olduğu için özelliklerine farklı dedik. Neyi arıyorduk? Aynı olanları, yani yuvarlak içine aldıklarımızı cevap olarak işaretleyebiliriz arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Şimdi arkadaşlar bazı kavramlardan bahsedeceğiz. İzoton, izobar gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Bakın izoton nesi aynı? Nötron sayısı aynı. Nötron sayısı aynı, protonları farklı olsun ama proton aynı olursa izoton olmaz. Bakıyorum örneğimize. Protonlar farklı. Evet. Nötronlar aynı mı? Aynı arkadaşlar. İkisinin de yirmi tane nötronu var. Bu sebepten dolayı bunların izoton olduğunu düşünebilirim arkadaşlar. Burada grafikte nasıl yorumlayacağım? Grafiklerde arkadaşlar şuna dikkat edin. Grafiğin sabit olan kısmı çizginin ucu neye değiyorsa orası sabit. Bakın burası önemli. Grafiğin ucu nereye değiyorsa o sabittir. O aynıdır. Yani burada nötron sayısının aynı olduğunu düşünebiliriz. Buraya bakalım hemen yanda arkadaşlar. Kütle numarası aynı olan taneciklere biz izobar diyoruz. Kütle numarası yirmi dört, kütle numarası yirmi dört. Bunlar izobar olabilir. Hemen şunu kontrol ediyorum. Proton sayıları farklı mı? Farklı. O zaman izobar diyebilirim. Aynı olsaydı izobar demeyecektim arkadaşlar. Grafiğimizin ucu nereye değiyor? Bakın. Kütle numarasına değiyor. O zaman bunların kütle numarası aynı olduğunu yorumu yapılabilir. Proton sayıları farklı arkadaşlar.
Örnekte bakalım arkadaşlar, sodyum grafik halinde verirse soruda nasıl değerlendireceğiz? Sodyumun nötron sayısı on üçmüş. Proton sayısı bakalım nereye değiyor? on bir. Yani on bir artı on üç kütle numarası yirmi dört sodyum atomu için. Magnezyuma baktığımda magnezyumun nötron sayısı on iki. Magnezyumun proton sayısı on iki. on iki artı on ikiden de kütle numarası ne çıktı? yirmi dört çıktı. Yani bunlar birbirinin nesiymiş? İzobarıymış arkadaşlar. İzobar kütle numaraları aynı olan tanecikti. Burada arkadaşlar yine hatırlatayım. İzo arkadaşlar izoton, N harfi aynı yani nötron sayıları aynı. İzo eş aynı demek. İzo ifadesini belki coğrafyadan hatırlayanlarınız vardır. İzoips, izoterm gibi ifadeler vardı. Bunlar da eş yükselti eğrileri veya eş sıcaklık eğrileriydi. Neyse biz coğrafyaya çok girmeyelim arkadaşlar. Kimyadan devam edelim. İzoelektroniklik nesi aynı? Bakın ifadede elektron sayısı aynı. Bakıyorum hemen arkadaşlar. Proton sayıları farklı. Evet. Elektron sayıları aynı. O zaman bunlar birbirinin nesi? İzoelektroniktir diyebiliriz. İzoelektronidir. Burada elektron dizilişinin de aynı olma şartı vardır. Elektron dizilişi farklı olursa şayet bu A Y T'yi ilgilendirir ama elektron dizilişleri aynı olmazsa bunlar izoelektronik olmazlar. İzo eş yani aynı, elektronikte elektron sayısı diyebiliriz. Elektron sayısı grafikte arkadaşlar görelim. Grafiğin ucu nereye değdi? Elektron sayısına değdi. Demek ki bunların elektron sayıları eşit gençler. İzoton, izobar, izoelektronik farklı elementler için olduğu için fiziksel veya kimyasalları farklıdır. Ayrı ayrı ezberlemene gerek yok. Bunların hepsinin fizikseli veya kimyasalı farklı arkadaşlar. Sadece tek aynı olan bir şey var. Onu da birazdan konuşacağız. O da izotopta. Evet, yirmi yedinci örnekteyiz arkadaşlar. Yukarıda verilen tanecik çiftlerinin hangilerinde karşısında belirtilen atom türü doğru verilmiştir demiş. Bakıyorum hemen şöyle bir izoton denmiş. Proton sayıları farklı. İzoton için neye bakacağım? Nötron sayısına bakacağım arkadaşlar. Hemen nötron sayısını bulmaya çalışıyorum. Burası sekiz. Diğer tarafta da aradaki fark on altı ile sekiz arasında sekiz. Bu ikisinin de nötron sayısı aynı olduğu için nedir? İzoton doğru verilmiştir arkadaşlar. Bakıyorum elektron sayısı şuraya hangi sayıyla artı üç toplarsak on üç yapar? on ile toplarsam on üç yapacaktır. Benzer bir şekilde arkadaşlar Z'nin de elektron sayısına on yazmış oldum. Bunların ikisinin de elektron sayısı aynı. Bu yüzden izoelektronik diyebiliyorum T Y T için. Ama A Y T'de olsaydı arkadaşlar elektron dizilişlerine bakacaktım. Bunu da söylemiş olayım sayısalcılar için. Gerçi bu videoyu eşit ağırlıkçılar da izliyor biliyorum. Çünkü onları da ilgilendiriyor. Ama sayısalcılar buna dikkat edecek bu ifadeye. Hemen bakalım. İzobar nesi aynıydı? Kütle numarası aynı tanecikler. yirmi sekiz, yirmi sekiz kütle numaraları aynı arkadaşlar. Proton sayıları farklı. Bu yüzden izobar diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, yirmi sekizinci örnekte X ve Y tane iyonlarının izoelektronik olduğu söylenmiş. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bilinenden yola çıkıyorum. Yani X'in ben elektron sayısını ne yapabilirim? Bulabilirim.
Bakıyorum elektron sayımız şuraya E diyelim. E artı üç yirmi bir S. üç ile topladığımda hangi sayı yirmi bir yapacak? on sekiz. Hemen şu E ifadesini arkadaşlar on sekiz'e çevirdim. E, izoelektroniklerse Y'ye de ne yazmam gerekecek? Elektron sayısına on sekiz yazacağım arkadaşlar. on sekizi buraya yazdığım anda on sekiz eksi iki on altı ifadesi neyi temsil ediyor? Y'nin proton sayısını. Zaten soruda bizden istediği buydu arkadaşlar. Bu sebepten cevaba E seçeneği dedik. İzotop atomlar. İzotop, bakın arkadaşlar dikkat edin. Proton sayısı aynı tanecikler. Tabii ki nötron sayıları farklı olsun. Proton sayıları aynı olsun ama nötron sayıları da farklı olsun. Kontrol edelim klorları. Klorların proton sayısı aynı. Nötron sayılarına bakıyorum. on sekiz. Burada ise nötron sayısı yirmi. Dolayısıyla kütle numaraları da farklı olmuş oldu. Yani bu iki tanecik birbirinin izotopudur arkadaşlar. Dalton atom modelinden bahsederken arkadaşlar şundan bahsetmiştik. Dalton izotop kavramını bilmediği için aynı olan, atom numarası aynı olan taneciklerin hepsinin tıpatıp aynı olduğunu düşünüyordu. Bir elementin bütün atomları aynıdır diyordu ama klorun arkadaşlar her şeyi aynı değil. Nötron sayısı farklı örnekte gözüktüğü gibi. Bu sebepten dolayı fiziksel özellikleri de farklı olacak arkadaşlar. Grafikte yorumlayalım. Burada grafik proton sayısına değiyor ucu. Bu sebepten dolayı bunların izotop olduğunu düşünüyorum ve burada yine bu şekilde baktığımda bunların proton sayısı aynıymış. Grafik yorumumuz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekilde hidrojenin farklı izotoplarını görüyoruz. Hidrojen proton sayıları bir, bir, bir. Kütle numaraları farklı bir, iki, üç şeklinde arkadaşlar. Dolayısıyla nötron sayıları da farklı. Bunlar birbirinin izotopudur. Normalde izotoplar gençler farklı sembollerle gösterilmez. Az önceki örnekte klordu. Kloru C L ile göstermiştik. Burada hidrojen döteryum D harfiyle, trityum T harfiyle gösterilmiş hidrojenin diğer izotopu. Hidrojen, döteryum, trityum denmiş. Bu hidrojene özel bir durum. Normalde aynı harfle gösterilir gençler. Bu da aklımızda olsun. Hidrojenin proton sayıları aynı bir, nötron sayıları sıfır, bir, iki, üç. Doğada nötron olmayan tek tanecik arkadaşlar hidrojendir. Bu da dursun kenarda. Kütle numaraları da bir, iki, üç şeklinde karşımıza çıkmış. Proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olduğu için bunlar izotoptur. İzotopsa bunların kimyasal özelliği aynı mıdır? Evet, kimyasalı aynıdır arkadaşlar. Fakat fiziksel özelliği nedir? Farklıdır. Bakın bundan önce bahsettiğimiz bütün taneciklerde izoton, izobar, izoelektronik, onlar da fiziksel ve kimyasal farklı demiştik. Demek ki önemli olan bizim için burada izotopun kimyasal özelliğinin aynı olması. İzotop atomlar nötr halde kimyasal özelliği aynıdır. Evet, çünkü proton sayıları aynı, elektron sayıları aynı. Bakın on yedi on yedi yazdım. Bu yüzden kimyasal özelliği aynı. Ama bunlardan biri yüklü olursa arkadaşlar, ikisi de ta-, yüklü tanecik olabilir. Ama en az biri yüklü olursa ne olacak? Elektron sayıları farklı olacak. Hemen şuraya elektron sayıları yazalım.
on altı, buraya da on sekiz yazdım. Elektron sayıları farklı olduğu için bunların kimyasal özellikleri de ne oldu? Farklı oldu. Bakın tekrar şuraya vurgu yapalım. Önemli. İzotop atom diyemem bunlara. İzotop taneciklerdir. İzotop taneciklerdir. Niye atom diyemem? Hatırlarsanız arkadaşlar atom dediğimizde nötr atom yani yüksüz tanecik ifadesi vardı. Bu sebepten dolayı bunları atom dersek yanlış olur bu yargı. İzotop atomlardır yanlış. İzotop taneciklerdir doğru. İzotop taneciklerdir fakat kimyasal özelliği, kimyasal özelliği arkadaşlar farklıdır. Çünkü elektron sayıları farklı ama kimyasal özelliğin farklı olması izotop olmasına engel bir durum değil arkadaşlar. Evet, yirmi dokuzuncu soruda aşağıda verilen tanecik çiftlerinden hangileri izotoptur denmiş. Bakıyorum proton sayısı aynı olanlara bir öncelik verelim arkadaşlar. Proton sayıları farklı, sekize dokuz cevap olamaz. otuz dörde otuz dört evet olabilir arkadaşlar. yediye altı cevabım olamaz. on ikiye on bir cevap olamaz arkadaşlar. on üçe sekiz yine cevap olamaz. Neden hocam B seçeneğine olabilir dediniz? Arkadaşlar burada izotop olması için protonları aynı. Evet, ikinci şart kütle numaraları farklı olması. Yani biri yetmiş dokuz, diğeri seksen. Evet, izotop olabilir. Eğer ikisi de yetmiş dokuz yetmiş dokuz olsaydı izotop olmayacaklardı. Bunu da belirtmiş olalım bu soruda. otuzuncu örnekteyiz arkadaşlar. X ve otuz üçe yetmiş altı X atomları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Nükleon sayıları aynıdır denmiş. Nükleon sayıları aynı değil. Farklı gözüküyor arkadaşlar. Yanlışı bulduk gibi, yani doğru cevap bulduk gibi duruyor ama devam ediyoruz. Sınavda olduğumuzu düşünelim. Atom numaraları aynıdır. Evet, atom numaraları aynı. İzotop atomlardır. Evet arkadaşlar. Çünkü ikisinin de proton sayısı aynı. Kimyasal özelliği aynıdır. Eğer izotop taneciklerin elektron sayıları aynıysa kimyasal özelliği de aynıydı. Burada ikisi de nötr tanecik, kimyasal özellik aynı diyebiliriz. Fiziksel özellikleri farklıdır. Uygun bir ifade ama nükleon sayısı hatırlayın. Birinin yetmiş beş, birinin yetmiş altı, yani kütle numarasıyla nükleon sayısı. Bu sebepten dolayı arkadaşlar cevabımız A seçeneği oluyor. Evet, otuz birinci sorudayız gençler. Yukarıda X, Y, Z, T taneciklerinin proton, nötron ve elektron sayıları verilmiş. Buna göre hangileri yanlıştır denmiş. Düzeltiyorum, hangisi yanlıştır denmiş. X ve Z izotoptur. Bakalım X ve Z'ye proton sayısı aynı mı? Aynı. Nötron sayıları da farklı mı? Evet arkadaşlar, izotop ifadesi doğru. Sadece protonların aynı olması yetmiyordu gençler. O yüzden ne yaptım? Hemen nötron sayısına da bakmış oldum. Y ve Z aynı element atomudur. Arkadaşlar Y ve Z'ye bakıyorum. Y'nin proton sayısı on iki, Z'nin proton sayısı on bir.
Proton sayıları farklı olduğu için bunlar aynı element atomu olamazlar arkadaşlar. Bir çarpı attık. Devam ediyoruz diğer şıklara. X ve Y izoelektroniktir. Arkadaşlar X'e baktım, elektron sayısı on, ne güzel hazır vermiş. Y'de de yine elektron sayısı on. İzoelektronik diyebilirim. Proton sayıları zaten farklı arkadaşlar. X ve T'nin kimyasal özellikleri farklıdır. Arkadaşlar bakıyorum. X'in proton sayısı on bir, T'nin proton sayısı on üç. O zaman kimyasal özellikleri farklı. Çünkü bunlar farklı elementler. Proton sayıları farklı olduğu için. X ve Z'nin kimyasal özellikleri farklıdır. Bakalım X ve Z'ye arkadaşlar. X'in proton sayısı on bir, Z'nin proton sayısı on bir. Evet, proton sayıları tutuyor. Aa hocam acaba aynı olabilir mi? Hemen elektron sayısına bakıyorsun. Ne demiştik kimyasal özellik için? Proton ve elektron sayıları aynı olması lazım arkadaşlar. X ve Z'de X'in elektron sayısı on, Z'nin elektron sayısı on bir olduğu için kimyasal özellikleri farklıdır. Bu sebepten dolayı bulduğumuz cevap doğruymuş deyip hemen diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bahsederken sizin denemede ya da e, soru bankası çözerken nasıl çözeceğinizle ilgili e, taktikler de veriyorum. Yani bir öğretmen gibi değil de öğrenci gibi çözüyorum. Buna dikkat edin. Siz de böyle yapmaya çalışın. Evet, bazı yargılar verilmiş. Yargıların hangileri doğrudur denmiş arkadaşlar. İzobar atomların proton ve nötron sayıları farklıdır. Bakıyorum arkadaşlar. İzobar atomların proton ve nötron sayıları farklı olacak. Nesi aynı olacaktı? Kütle numaraları aynı olacaktı arkadaşlar. İzotop atomların nötralde kimyasal özellikleri aynıdır. İzotop proton sayısı aynıydı ve kimyasal özellikleri aynıydı. Doğru bir ifade arkadaşlar. İzoton nötr halde ise sadece nötron sayıları aynıdır denmiş. Arkadaşlar burada da izoton ne demekti? Nötron sayısı aynı olsun, proton sayıları farklı olsundu. Bu sebepten dolayı cevaba bir, iki, üç demiş olduk.